Hayatta bazı kararlar kariyerini seçmekten daha önemlidir. İnsanın eğitimine başladığı yolsa onun gelecek yaşamını belirler. Sahip olduğun yaşam deneyimin, olaylara karşı evrensel bakış açın, hedeflerine ve tutkularına ulaşmanın anahtarıdır. Girne Amerikan Üniversitesi'nde alacağın eğitim, geleceğin için gerekli olan her şeyi içeren bir yaşam deneyimi olacak.
When coming to a university, you not only gain an academic advancement, but you gain a social circle, you gain an enrichment in life, you get to see yourself progress.
When I realized what G U is, I understand that it's, this is my university.
I came to this university because it is accredited worldwide.
Denizcilik benim çocukluktan beri hayalimdi. Bu yüzden Girne Amerikan Üniversitesi'ni tercih ettim.
Girne Amerikan Üniversitesi'ni tercih etmemin sebebi radyo ve televizyonun bulunmasıydı. Ayrıca fakültemizin gerçekleştirmiş olduğu yarışmalar ve projeleri inceledim ve çok dikkatimi çekti. O yüzden buradayım.
Bir üniversite öğrencisinin yaşam alanında olması gereken tüm olanaklar bu kampüste mevcut. Tam donanımlı sınıfları, kütüphanesi, spor kompleksi, kafeteryaları ve hatta kendine ait plajıyla istediğin her şey elinin altında.
The university is close to the city, to my house, to everything.
You can join a swimming pool, you also can go to the gym, and if you want to see interesting concert, you can go to the Spectrum.
Yemyeşil bir kampüsümüz var. Bazen dışarıda dinleniyoruz, bazen derslerimizi dışarıda yapıyoruz.
Adaya ilk geldiğimde ailemin ulaşım konusunda bir takım endişeleri oldu. Fakat burada uygun fiyatlarla ne kadar kolay gidip gelebildiğimizi görünce tüm korkular ortadan kalktı. Ve Girne gerçekten çok güvenli bir şehir. Bu yüzden ailemin de içi çok rahat.
İngilizceye tam olarak hakim olmak artık dünya vatandaşı olmanın ön koşulu. Üç kıtadaki kampüsleri ve uluslararası öğrenci profili İngilizceyi ana dili gibi öğrenme fırsatını oluşturuyor.
Girne American University is a good university to learn English because it gives a whole year, which is called a foundation year for students, to uh, learn English and uh, improve their vocab, comprehension and conversation.
You can meet different people from different countries and share your culture with other people.
So here I'm studying for an exchange program for one semester, and for me it's a very good experience to be here because I meet uh, a lot of culture and I meet people from all over the world.
Kampüsteki sosyal yaşam çok hareketli. İlk senem olmasına rağmen çok fazla arkadaş edindim ve bu arkadaşlar sayesinde İngilizcenin yanında Almanca öğrenme fırsatı da buldum. Mesela arkadaşlarımla eve gidip farklı yemekler pişiriyoruz ve orada bir an için fark ediyorum. Evet, üniversite okuyorum ve yabancı insanlarla şu an bir etkileşim içindeyim.
Seninle birebir iletişim kuran, projelerde aktif görevler almanı teşvik eden bir akademik kadro, Girne Amerikan Üniversitesi'nde seni bekliyor.
Akademisyenlerimizin uluslararası olması bizim farklı kültürleri tanımamızı ve farklı bakış açılarına sahip olmamızı sağlıyor.
The lecturers are outstanding, they're interesting, and there's an interaction between lecturer and student.
Üniversite eğitimi sadece sınıfta ders dinleyip not almakla olmaz. Daha sen öğrenciyken iş yaşamının önde gelenleriyle yapılan ortak çalışmalar, konferans ve seminerler sayesinde bir adım önde olacaksın. Girne Amerikan Üniversitesi'nde sana son teknolojiyle donatılmış akıllı binalar, en yeni yazılım ve donanıma sahip laboratuvarlar, veri tabanlarına erişim ve cloud computing sunulmakta.
I'm industrial engineering department. I take physics lab, I take chemistry labs. We learn so many things about it. We know how to use things with our hands.
Yaptığımız incelemelerin sonucunda raporlar yazıyoruz ve hatta yaptığımız geliştirmeleri gidip fabrikaya sunuyoruz. Eğer onlar onaylarsa kendi fabrikalarında bunu uyguluyorlar.
Hemşirelik bölümü öğrencisiyim. Akademik olarak öğrendiğimiz bilgilerin yanında haftanın iki günü hastaneye giderek bilgilerimizi pratiğe dökme imkanı buluyoruz.
I studied tourism and hospitality management. Uh, we have a lot of practices such as uh, kitchen practice, uh, serving practice. Also, we are going to have practice in the hotel or in the restaurant.
En fazla yabancı öğrenci ve yabancı hoca kadrosu olan okul burası. Ve ben de dil öğrencisi olduğum için burayı seçmemde büyük rol oynadı.
Term Tercümanlık Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Girne Amerikan Üniversitesi diğer üniversitelere nazaran simultane ve ardıl çevirilere ağırlık vermektedir.
Bizim bölümümüzün en güzel taraflarından biri de şu an içinde bulunmuş olduğumuz salonun bize özel tahsis edilmesi. Çünkü içerisinde bulunan simultane kabini sayesinde biz derslerimizi birebir gerçeği yansıtacak bir şekilde işleyebiliyoruz.
Akademimiz bale, modern dans, caz, hip hop gibi farklı dans disiplinlerini bünyesinde bulunduruyor. Bu dans disiplinlerini dünyaca ünlü isimlerden ve kendi alanlarında uzman olan eğitmenlerden öğreniyoruz.
Aklın gökyüzünde mi? En büyük hayalin havacılık mı? Girne Amerikan Üniversitesi'nde alacağın dünya standartlarındaki havacılık eğitimiyle bu hayalin gerçek olacak.
Girne Amerikan Üniversitesi havacılık sektöründe öncü bir üniversite. Bu bölümden mezun olan arkadaşlarım bu sektörde önemli yerlerde iş bulduklarından dolayı bu bölümü tercih ettim.
Girne Amerikan Üniversitesi'nden aldığım diplomanın uluslararası tüm standartlara uygun olduğunu ve bu uygulamanın sonunda her kapıyı açtığını söyleyebilirim.
Gaü Marine'i dünya markası yapmak için çıktık bu yola. Seninle birlikte dünyanın dört bir yanında gururla dalgalandıracağız bu bayrağı.
İ M O'nun standartlarında sahip olduğumuz son teknolojiyle uluslararası denizcilik eğitimi alıyoruz.
Bizler G A Ü Denizcilik'ten mezun olduktan sonra Ocean Going Unlimited Officer yeterliliğine sahip oluyoruz ve tüm uluslararası sularda yüzebilen her şeyi kullanabilme kapasitesine erişiyoruz.
İletişim Fakültesi öğrencisiyim.
My department is International Business Management.
Milli sporcularla aynı ortamlarda eğitim görüp aynı ortamlarda antrenman yapıyoruz. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj.
Girne Amerikan Üniversitesi'nde eğitimin aktif bir parçası olacaksın. Burada düşünen, sorgulayan, katılımcı bireyler yetişmekte. Sen de yaşama seyirci kalmayı değil, yaşamı şekillendirmeyi öğreneceksin.
Ben okul öncesi öğretmenliği bölümünde okuyorum. Girne Amerikan Üniversitesi'nde staj olanakları olsun ve sosyal sorumluluk projeleriyle bölümümü çok destekliyor.
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu bölüm benim hayalimdi çünkü insanlara yardımcı olmayı çok seviyorum.
Girne Amerikan Üniversitesi Uluslararası Mimarlık Eğitim Birliği üyesi. Girne kentinin güzelleştirilmesiyle ilgili de çok çalışmalarımız oluyor. Eski pazar ve kentin yeşillendirilmesiyle ilgili birçok faaliyette bulunduk.
I am a master's degree program and P H D program graduate of Girne American University. The academic staff and the academic programs are very strong and competitive.
I'm Master of International Business Law. During our class, we discuss different problems, we write interesting projects, and we search different cases.
Üniversitemize gelen öğrenciler her şeyden önce son derecede iyi bir İngilizce eğitim alıyorlar. Daha sonra fakültelerden de en kaliteli şekilde mezun olabiliyorlar. Bunun bir göstergesi olarak bugün Avrupa'nın en ileri ülkelerinde, Amerika'da tanınmış firmaların en üst düzeye gelmiş olan öğrencilerimiz, Mezunlar Derneğimizin üyeleri.
Girne Amerikan Üniversitesi, üç kıtadaki kampüsleriyle sana sınırları aşarak dünya vatandaşı olma imkanı tanıyor.
Kıbrıs'ı kazan, İngiltere'de oku sloganıyla yola çıktık. İngiltere sadece bir tanesi, Amerika Birleşik Devletleri, Hong Kong ve Singapur'da da siz sevgili öğrencilerimize eğitim hayatlarının bir kısmını geçirme şansı, bir kısmını okuma şansı veriyor Girne Amerikan Üniversitesi. Buralarda eğitim almak sizlere ne kazandıracak? Öncelikle farklı kültürlerle iç içe yaşamış olacaksınız. Pratik İngilizcenizi geliştirmiş olacaksınız.
Geçen yaz dönemi Girne Amerikan Üniversitesi Canterbury kampüsünde geçirdim. Girne kampüsünde aldığım burs İngiltere'de de geçerliydi. Canterbury'de bir öğrenci şehri ve aşırı sosyal ve aktif bir kent. İngilizceyi İngiltere'de yerinde yaşayarak öğrendim ve bu benim için inanılmaz bir deneyim oldu.
Evden uzaktasın ama kendi evindesin. Rahatlığın için her şey güvenli kampüs yurtlarında elinin altında.
Odalarda her türlü imkana sahibiz. Klimamız olsun, televizyonumuz olsun, buzdolabımız bulunmakta. Ben paket programını tercih ettim. Paket programının içerisinde hem eğitim ücretim, hem yurt olanakları, hem de günde üç öğün yemeğim dahil.
Yurtta yirmi dört saat sıcak suyumuz var. Odamız temizleniyor. Çamaşırhaneye çamaşırlarımızı verebiliyoruz. Böyle imkanlarımız da var. Yani burada sıcak bir ortam var bence.
İşler her zaman istediğin gibi gitmeyebilir. Ama merak etme, burada senin sadece kişisel gelişimine odaklanmanı istiyoruz. Kazanmış olduğun bursları kaybetmeyeceksin. Hatta eğitimin sırasında burs kazanabileceksin.
Ben Türkiye Beyzbol ve Softbol Milli Takım sporcusuyum. Buraya geldiğim zaman Ö S Y M tarafından verilen hiçbir bursum yoktu. Daha sonra okula birinciliklerimi ve derecelerimi götürdüm ve yedi senelik kesintisiz bir burs kazandım.
Girne Amerikan Üniversitesi'nin öğretmen çocuklarına sağlamış olduğu yüzde elli burstan yararlanıyorum.
yüzde yüz bursluyum.
Sürekli çalışmak olmaz. Biraz da eğlenmek gerekir. Buradaki öğrenci kulüplerinden biri mutlaka sana da hitap ediyor.
Okulda e, aklınıza gelebilecek neredeyse her türlü kulüp var. At mı binmek istiyorsunuz, onun kulübü var. Fotoğrafla ilgileniyorsanız fotoğraf kulübü var. Yüzmek istiyorsanız yüzme kulübü. Her, her türlü aklınıza gelebilecek her türlü şey var.
Ben fotoğrafçılık kulübüne üyeyim. Fotoğrafçılık kulübüyle beraber birçok geziler düzenliyoruz.
Havacılık Kulübü Başkan Yardımcısıyım. Herkes uçsun diye bahar şenliklerinde kulübümüzle beraber bir simülatör inşa ettik.
Scuba diving sporu ile ilgileniyorum. Girne Amerikan Üniversitesi'nin Camelot Beach Club'ında bu imkanlara sahibim.
Yıl boyunca düzenlenen konserler, sosyal etkinlikler yorgunluğunu atmana yardımcı olacak. Girne Amerikan Üniversitesi, YÖK tarafından denkliği tanınan ve uluslararası geçerliliği olan diplomalar sunar. Diploman dünyanın her yerinde kabul görür.
Girne Amerikan Üniversitesi evrensel aktarım ve paylaşım gücüyle artık küresel liderleri yetiştirme programında bambaşka bir boyut kazandırıyor. Artık Girne Amerikan Üniversitesi ile geleceğe bakış ve küresel çok yönlü bütünsel liderler yetiştirme programında sizi aramızda görmekten büyük bir mutluluk duyacağız.
Girne Amerikan Üniversitesi tutkularına ulaşmak için ilk adım olacak. Onlar için G A Ü.
Communication.
Güven.
Yolculuk.
Culture.
Tecrübe.
Hayat.
Kimlik.
Opportunities.
İletişim.
My career.
Eagle.
Multicultural. Life.
Şimdi sıra sende. Kendi cevabını bulman için Girne Amerikan Üniversitesi seni bekliyor.